Biraz sizinle devam etmek istiyorum müsaade ederseniz. Girişte de belirttim, e, siz zamanınızda e, başları döndürecek güzellikte bir e, sarışın hanımsınız ki o güzelliğiniz e, bugün de devam ediyor.
Aman efendim, yok.
İzleyicilerimize tahmin ediyorum benimle aynı fikri paylaşacaklar. Ancak ilginç olan şu sizin güzelliğinizle ilgili. Siz kendinizce güzelliğinizi e, yaşınız ilerledikçe yitirdiğinizi düşünen bir hanımsınız ki bu doğru değil ama bunun da ötesinde bundan mutluluk duyan bir kadınsınız. Bunu biraz, evet, güzelliğinizi yitirmenizden dolayı mutluluk duyan bir kadınsınız.
Güzelliğimden mi? Ha, e, çünkü ben de şaşırdım söylediğiniz lafa. E, güzelliğe o kadar önem vermiyorum ki.
Evet, tam aksine e, onu bir hep handikap, bir engel olarak algılamışsınız hayatınızda.
E, evet, çünkü benim bir işime yaramadı güzellik. Yani bir sahnede e, meslek yapacak olsaydım, oyuncu olsaydım yahut şarkıcı olsaydım, ses sanatkarı falan olsaydım o zaman belki güzelliğimin bana bir katkısı olurdu ama benim yaşadığım hayatın içinde güzel olsam da olurdu, olmasam da olurdu. Ee, öyle diyorsunuz, teşekkür ederim. Şimdi yani gençlik geçtikten sonra bakıyorum, e fena değilmişim gibi bir hisse kapılıyorum ama aslında güzellik gençlik. İnanın buna. Ve gençliğinizin kıymetini bilin. Anneannem hep bana bunu söylerdi. Ne diyor bu kadın derdim ama güzellik gençlik. Yoksa güzellik o kadar önemli bir şey değil.
Peki yılların getirdiği e, o olgunluğun e, tadı da e, güzelliğe katkı sağlamıyor mu? Ben, çünkü güzellik salt acaba gençlik mi?
Şimdi bakın o güzelliğe, hayır şöyle, güzellik katkı sağlamıyor.
Güzellik bir bütün değil mi?
Çünkü neden? Bir insanla güzel olduğu için bir insanı güzel diye sevmiyorsunuz. Aşık oluyorsunuz, elde etmek istiyorsunuz, sahip olmak istiyorsunuz ama bir insanı güzel diye veya çirkin sevip çirkin diye sevmezlik etmiyorsunuz. Seviyorsanız eğer ondan gelen elektrik için, dostluk için, paylaştığınız şeyler için seviyorsunuz. Yani bir çocuk annesini güzel diye sevmez. Annesi olduğu için sever. Değil mi? Ee, çocuğunuzu da güzel olduğu için sevmezsiniz. Evladınız diye seversiniz. Çirkin de olsa. Dostluklar da öyle. Arkadaşlarınız güzel diye mi seviyorsunuz? Eminim değil. Arkadaşlarınızla bir şey kuruyorsunuz aranızda. O şey için seviyorsunuz. Size verdikleri için. Dolayısıyla bir insan yani başka bir şeyler verebiliyorsa karşısındaki insana güzel olmasına gerek yok sevilmek için.
Ki e, o anneannenizin söylediği gençlik güzelliktir kızım e, nasihatındaki güzellik kavramını zaten aslında belki de tartışmak gerekir.
Ha, şunu da söyleyeyim.
Zira bence gençliğinizdeki o sarışın e, haliniz, işte başları döndüren güzelliğinizden belki de bugün E, ben kendimce söyleyeyim, çok daha güzel bir kadınsınız.
A, teşekkür ederim.
Zira bugün aynı zamanda o olgunluğunuzun ötesinde üreten, e, kendi ayakları üzerinde duran, e, özgürlüğünü e, son derece saygın bir şekilde ifade etme yeteneğini sergilemiş ve kabul görmüş bir kadınsınız.
Ne güzel şeyler söylüyorsunuz. Aslında yani güzellikten bana ben, eee, güzel kadınların olduğu ve güzelliğe çok önem verilen bir ailede güzellikten gına getirmiştim. Yani belki de, eee, sebep buydu. Çünkü çok kadın vardı ailede ve anneannem mesela güzel olmayan insanlardan hoşlanmazdı. Böyle bir tavrı vardı. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla belki bende bir tepki de yarattı bu. Yani güzellikle hiç başım hoş olmadı ve ilgilenmedim. Aileye bir tepki olabilir.
Ki bunu niçin özellikle e, vurguluyorum, altını çizmeye çalışıyorum. Çünkü toplumumuzda da maalesef güzellik kavramı işte sizin anneannenizin düşündüğü şekilde algılanıyor toplum genelinde.
Evet.
Halbuki güzellik bir bütünlüktür e, diye düşünmek daha doğru olsa gerek.
Evet. Kesinlikle bence de.